Min keçkek dit Ruperi, şekir û şerbet û jîne, ji eşqa vê bûm serserî, melhema li ser birîne, bejne zirav çaven belek, mest û bi kêf kirim gelek, qurbana te bim ey felek, ve care min negirîne. Hır hiveşîke be nezer be, ji derdê kulan be par be, hêvîdarim ku be yar be, Cemilli serve evîne, Cemilli serve evîne. Bi pejirande vê daxwaz, het nekira li min tînaz, û bihata bî lez û baz, bigota men birevîne. Hanımlar, beyler, televizyona hoş geldiniz efendim. Her zaman söylemiş olduğum bir şey vardı. O harfiyle değil, Ö harfiyle yazılır. Televizyön, yani televizyon değil. Peki neden televizyön? Yön vermek, bizim kültürlerimize yön vermek, tarihimize, gelenek göreneklerimize, adetlerimize. Çünkü çok zengin bir ülke. Türkiye gerçekten çok çok zengin bir ülke. Bugün videoya Kürtçe bir şiirle başlamak istedim. Çok güzel bir şiir. Bu şiiri YouTube'da uzunca araştırarak buldum. Bir kanal keşfettim. Kanalın ismi Emir Ürek. Emir Ürek isimli bir arkadaşımız bir kanal açmış. Kürtçe bir şiir vardı. Çok hoşuma gitti ve seslendirmek istedim. Uzun zamandan beri Kürtçe öğrenmeye çalışıyorum. Peki bunu niye yapıyorum? Aslında bilenleriniz bilir. Ben Makedonya Türk'ü bir bireyim. Sıradan bir seyyah ve gezginim. Bu hem sosyal bir deney hem de empati duygumu burada geliştirmeye çalıştım. Çünkü ülkemizde birçok dil kullanılıyor. Lazca, Kürtçe, Zazaca, Ermenice, Rumca ve birçok dil, Arnavutça, Pomakça, Bulgarca gibi. Çünkü çok zengin bir coğrafyayız. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'yu gezdiğim zaman, Mezopotamya'yı gezdiğim zaman tabii ki de çok fazla kullanılan dil Kürtçe olduğu için ben Kürtçeyi öğrenmeye karar verdim. Bunun için de ne yapacağım? Pratik olarak, matematik olarak genelde yapılan şeyi yapacağım. Yani video izleyerek altyazılı, Türkçe altyazılı, Kürtçe söylenmiş şiirler, hikayeleri dinleyerek Kürtçeyi anlamaya çalışacağım. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum ama elimden geldiğince yol kat etmeye çalışacağım. Dil, konuşmak çok önemli bir mesele. Ana dilimiz. Dünyaya geldiğimizde ilk kullandığımız dil bu. Yani atalarımızdan öğrendiğimiz, annemizden, babamızdan, ailemizden öğrendiğimiz dil. Ana dilimiz. Bu konuyu en güzel Abdullah Tukay, Tatar şair Abdullah Tukay anlatmış şiirinde. Şiir şöyle: Ana dilim. Ey ana dilim, ey güzel dil, anamın, babamın dili. Senin sayendedir dünyada öğrendiğim her şey. Bu dille evvela annem ninni söylemiş. Sonraları geceler boyu nenem masal anlatmış. Ey ana dilim, her zaman yardımınla senin küçüklükten beri hissederim sevincimi, kederimi. Ey ana dilim, seninleydi ettiğim ilk duam.
Affet demiştim. Beni, annemi ve babamı Tanrım. Kullandığımız dilin kıymetini aslında bu şiirle o kadar güzel anlıyoruz ki. Ana dilimiz, yani kendimizi ifade ettiğimiz dil. Her zaman şunu yapmaya çalıştım. Televizyon kanalına gelen yorumlarda aynı kelimeyi kullandım. Saygılarımla ya da saygılarımızla diye. Saygı çok önemli bir kelime. Çok önemli bir unsur aslında. Birbirimize tahammül etmek, birbirimizi anlamak, birbirimize saygı duymak. Farklı diller kullansak da. Videoyu burada sonlandıracağım. YouTube'da sıklıkla duyuyorsunuz bunu. Kanalımıza abone olun diye. Güzel işler yapan insanların kanalına ben de abone olmaya çalışıyorum. Bana katkı veren kişilerin kanallarına ben de abone olmaya çalışıyorum. Güzel işler yapmaya çalışıyorum. Farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Sizden ricam da kanalımıza abone olmanız, fikirlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmanız. Bu güzel kanalı, bu güzel aileyi birlikte büyütelim, birbirimizi anlayalım, farkındalığımızı daha yukarıya çıkaralım. Dostlarım, bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla. Hoşça kalın.